Bugün 1994 yılında katledilen Mehmet Yaşar için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Öncesinde yine 1994 yılında katledilen Mehmet Zeki Yılmaz'ın da bugün yıl dönümü ve ayrıca kendi elleriyle polislere teslim eden Hanife annemizin oğlu 1995 yılında İzmir'de gözaltında kaybedilen Murat Yıldız'ın da yıl dönümü. Her ikisini de burada saygı ve minnetle anıyorum. Devletin doğal olmayan her ölüm olayını araştırmakla yükümlü olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz burada. 1994 yılında katledilen Mehmet Yaşar'ın da kemiklerine dahi ulaşılmamıştır. Bu anlamda devletin de yine yükümlülüklerini ve sorumluluklarını yerine getirmeye bir kez daha davet ediyoruz. Gözaltında kaybedilen insanlarımızın, özellikle bir mezarı dahi olmayan insanlarımızın akıbetini sormaya, her platformda, her yerde sormaya devam edeceğiz. Şimdi basın açıklamamıza geçiyoruz.
Basına ve kamuoyuna bu hafta henüz 32 yaşında katledilen ve akıbeti inkar edilen Mehmet Yaşar için buluştuk. Türkiye'de 90'lı yıllarda gözaltında katledilenlerin sayısı azımsanamayacak şekilde çoğalmıştı. Cumartesi annelerinin güçlü duruşu Galatasaray Meydanı'ndan dünyaya doğru açılan bir umut kapısı olmaya başladı. Bu umut gözaltında kaybedilenlerin akıbetinin hukuksal zeminde aranması ve sorumluların gerçek bir adalet olgusu ile yargılanmaları umuduydu. Mehmet Yaşar, Zeki Yılmaz'ın akıbetini sormak için evden çıktıktan sonra bir daha geri dönmedi. Mehmet Yaşar gözaltında katledilen yakın dostu Zeki Yılmaz'ın cenaze törenine katıldı. Cenaze sırasında Mehmet Yaşar göz hapsine alındı ve takip edilmeye başlandı. Bir akrabasının evine sığınan Yaşar'ın bulunduğu ev ablukaya alındı ve akşam saat 8 sularında evde kimlik sorgulaması yapan polis ekipleri bizimle emniyete geleceksin diyerek Mehmet Yaşar'ı gözaltına aldı. Gözaltına alındığı inkar edilen Mehmet Yaşar için yapılan tüm başvurular sonuçsuz kaldı. Herhangi bir soruşturma başlatılmadığı gibi ailenin adalet arayışı tehdit ve inkar ile sekteye uğratıldı. Bir dönem bölgede birçok insanımızı katleden yapının unsurlarından olan ve daha sonra yazdığı bir kitap ile tüm cinayetler açısından bilgiler veren Kahraman Bilgiç isimli itirafçı, Mehmet Yaşar'ın gözaltına alınarak katledilmesi olayıyla ilgili olarak yazmış olduğu itiraflarında Mehmet Yaşar tabur komutanı Mehmet Ekin Yurdakul talimatıyla alınıp tabura getirildi. Çok ağır işkence yapıldı. İşkence sonucu dirsek kemikleri görünüyordu.
Daha sonra helikoptere bindirilip götürdüler ve geri getirmediğine tanık oldum. Büyük ihtimalle helikopterden atılmıştır dedi. Bu açıklamalara rağmen etkin bir soruşturma yürütülmedi. Tüm adli merciler bu inkar siyasetinin bir parçası oldular. Mehmet Yaşar henüz 32 yaşında insanların gözleri önünde gözaltına alınarak kaybedildi. Bizler Mehmet Yaşar'ın gözaltına alınıp kaybedildiği gerçekliğini bu meydandan tüm insanlığa haykıracağız. Mehmet Yaşar'ın çiçeklerle donatılacağı bir mezarının olması için mücadele etmekten ve kayıplarımızın akıbetini sormaktan asla vazgeçmeyeceğiz. İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi Kayıplara Karşı Komisyonu.
Şimdi kızı Kamile Yaşar'a söz hakkını veriyoruz.
Heta roja em mirin. Sorumluyê bavê min devleta Tirk e. Devlet yetkili devleta Tirk in. Hingê dünyaya em saxin em doza bavê xwe bernaden. Em Kurd in. Ji ber hindê înane serê me ku çi suçê me tune be em hê jî bidin. Em pê ser bilind in.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, Mehmet Yaşar ve bütün kayıplarımız için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.